Sigara günümüzde milyarlarca insanın tükettiği bir alışkanlık. Peki hiç düşündünüz mü? İlk sigarayı kim içti? Tütün ilk nasıl keşfedildi, kimler kullandı ve nasıl dünya çapında bir bağımlılığa dönüştü? Bu hikaye sizi tarihin derinliklerine götürecek. Tütün bitkisi yaklaşık 7000 yıl önce Güney Amerika'da yetiştirilmeye başlandı. İlk tütün içenler Mayalar ve Azteklerdi. Ama tütünü bizden çok farklı kullanıyorlardı. Şamanlar tütünü ruhlarla iletişime geçmek için içiyor, savaşçılar ise savaşa girmeden önce cesaret kazanmak için dumanını soluyordu. Peki ya tütünün sağlık için kullanıldığına inanıldığını biliyor muydunuz? İnkalar ve diğer yerli kabileler tütünün kötü ruhları kovduğuna, ağrıları dindirdiğine ve hastalıkları iyileştirdiğine inanıyordu. 1492'de Kristof Kolomb ve ekibi Bahamalara ayak bastığında yerlilerin tütün yapraklarını yaktığını ve dumanı soluduğunu gördüler. Kolomb'un mürettebatından Rodrigo de Jerez tütünü denedi ve Avrupa'ya döndüğünde halka tanıttı. Ancak bir sorun vardı. Avrupalılar birinin ağzından ve burnundan duman çıkarmasını büyücülük sanıyordu. Sonuç, Rodrigo de Jerez Engizisyon tarafından hapse atıldı. 16. yüzyılda tütün, İspanya ve Portekiz üzerinden Avrupa'ya yayılmaya başladı. Fransa'nın Portekiz Büyükelçisi Jean Nicot, tütünün rahatlatıcı ve tedavi edici olduğunu iddia ederek Fransa'ya götürdü. İşte buradan gelen nikotin adı bugün bağımlılık yapan maddeye verilen isim oldu. İngiltere'de ise 1. Elizabeth'in sarayındaki aristokratlar tütün içmeye başladı. Fakat dönemin İngiltere Kralı 1. James tütün karşıtıydı ve sigara içmek şeytanın icadı diyerek yasak getirmeye çalıştı. Ancak tütün ticareti çoktan devasa bir sektör haline gelmişti. 18. ve 19. yüzyıllarda tütün artık bir lüks değil, kitlelere ulaşan bir üründü. Özellikle sanayi devrimiyle birlikte fabrikalarda üretilmeye başlandı. Önceleri pipo ve puro şeklinde tüketilen tütün, 1880'de ilk sigara sarma makinesi icat edilince modern sigara formuna kavuştu. Bu icat, sigaranın ucuz ve ulaşılabilir hale gelmesini sağladı. 20. yüzyıla gelindiğinde sigara tüketimi bir statü sembolü haline geldi. Reklam kampanyaları, filmler ve hatta doktor tavsiyeleri bile sigaranın popülerleşmesine katkı sağladı. Ancak zamanla sigaranın sağlığa zararları bilimsel olarak kanıtlanınca tüm dünya bir gerçekle yüzleşti. Sigara insanlığın en büyük hatalarından biri olabilir miydi? Tütün başlangıçta dini ritüellerin bir parçasıyken nasıl oldu da milyarlarca insanın tükettiği bir bağımlılığa dönüştü? Peki sigara gerçekten bir keşif miydi yoksa tarihteki en büyük hatalardan biri mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın ve bu ilginç tarihi birlikte tartışalım. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.